Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz Tanmat Hoca'ya hoş geldiniz ve beklenen an geldi değerli arkadaşlar. Yazılı haftasına girmiş bulunmaktayız. Peki bizler ne yapacağız? Tanmat Hoca'nın hazırlamış olduğu birinci dönem birinci yazılı çalışmalarını izleyerek, not tutarak hem yazılıda yüksek not alacağız hem de konularımızı tekrar ederek pekiştirmiş olacağız değerli arkadaşlar. Peki bugünkü birinci dönem birinci yazılı çalışmamızda ne mi yapacağız? Hemen anlatayım değerli arkadaşlar. Birinci dönemde ya da okul açıldığın günden bugüne işlemiş olan konuların genel tekrarı şeklinde bir yazılı çalışması diyoruz arkadaşlar. Sizden şunu istiyorum arkadaşlar. İzlerken sonuna kadar izleyin ve önemli yerleri bir not defteri tutarak not tutun arkadaşlar. Biliyorsunuz ki not tutmak çok çok önemlidir. Söz uçar ama yazı kalır diyoruz. Önemli yerleri, altı çizili yerleri defterinize not tutarak hem sınavda yüksek not almış olursunuz hem de konuyu iyi bir şekilde pekiştirerek önümüzdeki günlerde girebileceğimiz denemelerde daha iyi bir matematik neti çıkarmış oluruz diyor arkadaşlar. Ben hazırım. Eğer siz de hazırsanız arkadaşlar o zaman ne yapalım? Hemen başlayalım arkadaşlar. Hepinize girebileceğiniz bütün sınavlarda arkadaşlar, gireceğiniz bütün sınavlarda hepinize başarı diliyorum arkadaşlar. İnşallah en iyi notu alarak, en güzel notu alarak bir dönemi bitirmiş olacağız diyoruz arkadaşlar. Tanmat Hoca'ya abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Başarı diyorum arkadaşlar ve başlayalım. Evet arkadaşlar. Birinci sorumuz M ve e, K ve L üçgeninde iki tane açı var. Bu ölçüler verilmiş. Bizden istediği şu. K ile L açısının ölçüsü arkadaşlar. K ile L açısının ölçüsünü bizden istiyor. Peki biz burada ne yapacağız? Hemen onu söyleyeyim size arkadaşlar. Bizim burada yapacağımız şudur. Bu gibi sorularda karşımıza çıktığında ne yaptığımızı hemen söyleyeyim arkadaşlar. Madem ki bizden K ile L'in toplamını istemiş, o zaman biz ne yapacağız? Hemen bu işlemi yapacağız. Şimdi arkadaşlar madem ki bize vermiş, biz bunları alt alta da toplayabiliriz diyoruz arkadaşlar. Peki nasıl? Alt alta toplarken hemen şöyle toplama işlemi yaptığımızda arkadaşlar çok daha rahat olur. Ve başlarken şunu çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bir derecenin ve bir saatin ne olduğunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Bir saat bir derecenin altmış dakika ya da bir saat olduğunu bileceğiz. Bir saatin ya da bir dakikanın altmış saniye olduğunu biliriz. Bulduktan sonra hemen soruya geçiyoruz arkadaşlar. Burada normal bir işlem toplama yapacağız ama altmış saniye, altmış dakikayı ve altmış ya da e, burada görmüş olduğunuz saniye ve dakika varsa altmışı geçiyorsa ne diyorduk arkadaşlar? Örneğin altmış bir saniye bir dakikadan fazladır diyoruz. Ne yapacağız? Şöyle aktaracağız arkadaşlar. Eğer varsa. Yoksa normal toplama yapacağız. altı ile dokuz topladığımda arkadaşlar bir. Bakın elde var bir. Burası üç oldu. otuz beş saniye. Bakın arkadaşlar burası üç. Şöyle otuz üç dakika arkadaşlar. İki çizgi varsa saniye, bir çizgi varsa dakika diyoruz arkadaşlar. Burada toplama yaptığımızda arkadaşlar otuz bir derece. Demek ki K artı L ölçü olarak bizden istediği için otuz bir derece, otuz üç dakika ve otuz beş saniyedir arkadaşlar diyoruz. K ve L'yi alta toplasak çok daha rahat olur. Ve arkadaşlar her zaman böyle bir hizaya getirin, alta toplayın ya da çıkarın, çok daha rahat olur. Burada ne yaptık? K ile L'yi vermiş. Toplamını istediği için ne yaptım? Alta topladım. Neye dikkat etmem lazım arkadaşlar? Bir derecenin bir saat olduğunu ve bir dakikanın altmış saniye olduğunu bilmem lazım. Bazı sorularda altmış saniye ve altmış dakikayı geçtiği için dakikaya veya saniyeye dönüştüreceğimizi de unutmuyoruz arkadaşlar diyoruz. Ve hemen diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz sinüs, tanjant, kotanjant ve kosinüsü vermiş. Bizden bunların işaretlerini sırası diyor arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Bazen ne olur? İşaretlerini doğru buluruz ama sıralamada yanlış yapacağımız için soruyu da otomatikmen yanlış yapmış oluruz. Bu tür sorularda arkadaşlar hemen şöyle koordinat sistemi çiziyorum arkadaşlar. Ne diyorduk arkadaşlar? Koordinat sistemi çizerken biz diyorduk ki burası birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge diyorduk arkadaşlar. Birinci bölgede hepsi artı değil mi arkadaşlar? Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant hepsi artı. İkinci bölgede sadece sinüs artıydı, diğerleri eksiydi. Üçüncü bölgede tanjant ve kotanjant arkadaşlar. Tanjant ve kotanjant artıdır. Sinüs, kosinüs eksidir arkadaşlar. Dördüncü bölgede bu önemlidir arkadaşlar. Sadece kosinüs artıdır. Evet. Bakın sıfırdan doksana, doksan ile yüz seksen arası, yüz seksen iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş ile üç yüz derece arası diyoruz. Peki soruda bizden ne istiyor ona bakalım. Bizden istediği şu değerli arkadaşlar. İşaretlerini sırasıyla yazmamızı istiyor. Yani artı eksi ama sırasıyla. Bakın sinüs seksen dokuz arkadaşlar birinci bölgede. E birinci bölgede sinüs neydi? Artı arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Tanjant üç yüz arkadaşlar. Bakın doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz. Yani burada bir yerde arkadaşlar. Dördüncü bölgede tanjant neydi arkadaşlar? Eksi. Eksiyi yazıyorum. Kotanjant üç yüz elli arkadaşlar. Yine dördüncü bölgede şurada bir yerde. O zaman ne diyoruz? Kotanjant üç yüz elli de eksidir diyoruz arkadaşlar. Peki kosinüs yüz otuz. Bakın kosinüs yüz otuza dikkat edin. Birinci bölgeyi geçtim. İkinci bölgede bir yerde kosinüs ikinci bölgede eksi olduğu için kosinüs yüz otuzda eksi diyorum. Benden arkadaşlar X, Y, Z ve T'yi sırasıyla istiyor. Burası önemli. Bakın artı, eksi, eksi, eksi diyoruz. Sorumuzun cevabı arkadaşlar.
Bu tür sorularda tekrar e, söyleyeyim arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken açının birinci mi ikinci bölgede mi olduğunu dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Evet, diğer bir soruya geçelim. Evet, bir değer aralığını soruyor arkadaşlar. Bir değer aralığı nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar kosinüsün ve sinüsün eksi bir ile, bakın kosinüsü verdiği için ben kosinüsü yazıyorum. Kosinüs eksi bir ile artı bir arasında değer olduğunu biliyorum. Peki yukarıya baktığımda kaç tane kosinüs? üç tane. O zaman her tarafı üçe çarpacağız. Bakın burada eksi üç olur arkadaşlar. üç ile eksi bir çarptım. Eksi üç. üç tane kosinüs x küçük eşittir üç. Burada ne yapmış? iki ile toplamış. O zaman her tarafı iki ile çarpıyorum. E, topluyorum arkadaşlar. Eksi üç artı iki. üç tane kosinüs x artı iki. Eşitliğin her tarafını iki ile topluyorum ki bozulmasın arkadaşlar. Eşitlik bozulmasın diye diyorum. Bakın daha sonra ne yapmış? Her tarafı beşe bölmüş arkadaşlar. Ben de her tarafı şöyle beşe bölüyorum. beşe bölüyorum arkadaşlar. Bakın burası eksi bir bölü beş. Eksi bir bölü beş. üç tane kosinüs x artı iki bölü beş küçük eşittir beş bölü beş diyorum arkadaşlar. Çözüm aralığının benden istediği için arkadaşlar çözüm aralığı bakın eksi bir ile beş bölü beş, yani burası nedir arkadaşlar? birdir. Yazarken çözüm kümesini de diyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bakın kapalı parantez yapıyorum çünkü dahildir. Eksi bir bölü beş ile bir diyorum arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şu. Kosinüsü verdiği için kosinüs eksi bir ile bir arasındadır. üç tane olduğu için üçe çarptım. Daha sonra iki ile topladığı için her tarafı iki ile topladım. Eşitlik bozulmasın diye. En sonunda beşe böldüm arkadaşlar. Çözüm aralığı da eksi bir bölü beş ile bir aralığı diyoruz arkadaşlar. Bu tür sorulara lütfen dikkat edelim diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, yine bir trigonometrik sorumuz. Sorumuz kosinüs sinüsü vermiş, bir denklem şeklinde iki bölü üç olduğunu vermiş. Bizden tanjant istiyor. Arkadaşlar bu tür soruda yapacağınız şudur. İçe dışa çarpma yapmak. İçe dışa çarpma yapıyorum. Bakın altı tane kosinüs x eksi on iki tane sinüs x eşittir. üçü hem iki ile hem dörde çarptım. iki ile kosinüs çarpınca, e, çarpsak iki tane kosinüs x eksi iki tane sinüs x gelir arkadaşlar. Burada bil, e, ne yapalım? Kosinüsleri bir tarafa, sinüsleri bir tarafa atalım arkadaşlar. Buradaki amaç hem karışmasın hem de daha kolay olsun diyoruz arkadaşlar. Bakın iki, eksi, artı iki kosinüs bu tarafa eksi olarak geldi. altı kosinüs x eksi iki tane kosinüs olur. Eksi on iki diğer tarafa artı on iki sinüs diye geçti. Burası da eksi iki tane sinüs arkadaşlar.
altı kosinüsten iki tane çıkarınca dört tane kosinüs kalır burada. Burası da ne olur arkadaşlar? on tane sinüs. Peki arkadaşlar benden ne istiyor? Benden tanjant. Yani sinüs bölü kosinüsü soruyor arkadaşlar. Sinüs bölü kosinüs. Şimdi bakın arkadaşlar, ben her tarafı burada kosinüse bölüyorum arkadaşlar. Burada da kosinüse böldüm. Şimdi bakın buradaki kosinüs sadeleşir. dört eşittir. dört tane ne, on tane ne arkadaşlar? on tane tanjant x. Niye tanjant x? Sinüs bölü kosinüs tanjanttır. Peki tanjantı bulmam için ne yapabilirim? Her tarafı ona bölebilirim arkadaşlar. O zaman tanjant x eşittir dört bölü on, o da eşittir. En sade hal iki bölü beş diyoruz arkadaşlar. Buradaki soruların amacı şudur. İçe dışa çarpma yapacağız birincisi. İçe dışa çarpma yaptıktan sonra aynı oranları bir tarafa attıktan sonra denklemi yapıyoruz arkadaşlar. Tanjantın da sinüs bölü kosinüs olduğunu kesinlikle unutmayacağız arkadaşlar. Bu tür sorular önemlidir diyoruz. Bir tanım aralığında verilmiş bir tane trigonometrik değer var arkadaşlar. Bizden tanjant x'i vermiş ve sinüsü istiyor. Arkadaşlar pi bölü iki yani doksan, x pi yüz seksen. Demek ki bizim e, x açımız doksan ile yüz seksen arasında, yani ikinci bölge arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkat edin. Çünkü bölgelere göre biz artı mı eksi mi olduğunu bulacağız. Bakın ikinci bölge olduğunu bildik. İkinci bölgede tanjant eksi mi? Evet. Sinüs nedir? Artıdır arkadaşlar. İkinci bölgede arkadaşlar tanjant eksidir ama sinüs artıdır. O zaman bana artı lazım arkadaşlar. Kesinlikle işlem sonucu artıdır. Şimdi bana tanjantı verdiği için tanjant eksi iki bölü üç yani ikinci bölge. Hemen dik üçgenimi çiziyorum. A, B, C diyorum. Şurası x açısı. Tanjant neymiş arkadaşlar? iki bölü üç. Burası iki, burası üç. Tanjant karşı bölü komşu olduğu için yazıyorum. Bakın ikinin karesi dört. üçün karesi dokuzdan burası kök on üç arkadaşlar. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, toplam on üç. on üç tam kare olmadığı için kök on üç kalır. Şimdi değerli arkadaşlar, tanjantı buldum. Neden eksi? İkinci bölgede eksi, e, eksi olduğu için yazıyorum. Şimdi benden sinüsü istiyor. Arkadaşlar sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. Yani iki bölü kök on üç diyoruz arkadaşlar. Neden artı? Çünkü sinüs ikinci bölgede artıdır. Ama tanjant ikinci bölgede eksidir diyor arkadaşlar. Lütfen şuradaki tanıma dikkat edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine güzel bir soru. Tanjant artı kotanjant üç olduğunu vermiş. Benden tanjant kare ile kotanjant karenin kaç olduğunu sormuş. Değerli arkadaşlar, ben buradaki ifadeyi nasıl elde edebilirim? Ancak şuradaki ifadenin karesini alarak. Bakın biz ne diyorduk? Karesini aldığımızda birincinin karesi arkadaşlar Artı ikincinin karesi. Şuradaki işaret alt, artı olduğu için artı iki çarpı ikisinin çarpımının iki katı. Arkadaşlar özdeşlikleri hatırlayın. Çarpımına ayrılmış, çarpımına ayırma konusunda birincinin karesi tan kare x, ikincinin karesi kotanjant kare x artı diyorum. Niye? Çünkü buradaki işaret artıdır. X'in çarpımının iki katı. Neye eşittir? üçün karesi kaçtır? dokuz arkadaşlar. Peki değerli arkadaşlar, tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı neydi? birdir arkadaşlar. Tek şart ikisi de x ya da aynı açı olursa. Tanjant x ile kotanjant x özdeşliğin cevabı birdir arkadaşlar. Sonucu birdi. Peki burada ne yapabilirim? Ben burada şu bir olduğu için ben buraya bir yazıyorum. Benden madem ki buradaki ifadeyi istiyor, ben buradaki ifadeye a diyeyim. Uzun uzun yazmaktansa a artı iki eşittir dokuz ise a eşittir yedi arkadaşlar. A neydi? Tan kare x ile kotanjant x'in toplamı. Yani bizim sorumuzun cevabı yedi. Arkadaşlar bu soruların mantığı şu. Önce her ifadenin her tarafın karesini alıyorsunuz. Karesini aldıktan sonra çıkan özdeşliklerden tan kare ile e, tanjant x ile kotanjant x'in bir olduğunu biliyorsunuz. Yerine yazdıktan sonra soru hemen çıkıyor arkadaşlar. Evet, yine güzel bir soru arkadaşlar. Bakın yine burada neye dikkat edeceğiz? Ta, sinüs, sinüs x ile kosinüs x'in kök iki olduğunu, benden sinüs x ile kosinüs x'in çarpımını istiyor. Yine arkadaşlar her iki tarafın karesini alın. Bakın birincinin karesi sinüs kare x artı kosinüs kare x artı diyorum çünkü aradaki işaret artıdır. iki çarpı ikisinin çarpımının iki katı. Özdeşlikleri hemen atlıyoruz arkadaşlar. Kök ikinin karesi de ikidir arkadaşlar. Kök iki çarpı kök iki iki. Şimdi arkadaşlar sinüs kare ile kosinüs kare bir özdeşlikti. Yani şu ifadenin sonucu bir değil mi arkadaşlar? Evet birdi. O zaman bir artı iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x iki eşit. Şimdi arkadaşlar benden şu ifade istediği için ben buna a diyorum. Uzun uzun yazmaktansa hem zaman kaybı olmasın hem de şuna a diyorum. O zaman diyorum ki bir artı arkadaşlar bir artı iki tane a eşittir kaça? ikiye. Şimdi değerli arkadaşlar ben buradaki biri diğer tarafa atarsam ne olur? Eksi olarak gider. iki a eşittir iki eksi birden iki tane a eşittir bir. Benden a'yı istediği için her tarafı ikiye bölüyorum. Demek ki a eşittir. Yani sinüs ile kosinüs çarpımı kaçtır arkadaşlar? bir bölü iki. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar, bu tür ifadelerde her iki tarafın karesini alarak çıkan özdeşliğin sonucunu da biliyorsanız soru rahatlıkla çıkar diyoruz arkadaşlar.
Yine bir tanım aralığında bir açı vermiş. Buna göre tanjant x iki olduğunu, kosinüs x'i benden istiyor. Arkadaşlar buradaki x nedir? sıfır ile doksan arasında. Arkadaşlar sıfır ile iki arası kaçıncı bölge? Hemen koordinat sistemi çiziyorum. sıfır doksan şurada, yani birinci bölge. Demek ki ben birinci bölgeye göre işlem yapacağım. Birinci bölgeye işlem, birinci bölgeye göre işlem yapacağım için önce tanjant x'i dik üçgen üzerinde gösteriyorum. Burası A, burası B, burası C olsun. Ben şuraya da x diyorum. Arkadaşlar birinci bölgede tanjant artı olduğu için tanjant x'i buraya iki, buraya bir yazıyorum. Bakın karşı bölü komşu, yani iki bölü birden iki. Şimdi ben Pisagor bağıntısından şuradaki hipotenüsü bulacağım. ikinin karesi dört, bir daha beş. beş tam kare olmadığı için A C uzunluğu kök beş oldu arkadaşlar. Şimdi benden kosinüs x istiyor. Kosinüs x birinci bölgede olduğu için kesinlikle artıdır arkadaşlar. Kosinüs x komşu bölü hipotenüsten Pisagor bağıntısından kök beş bulmuştum. Kosinüs x komşu bölü hipotenüs, yani bir bölü kök beş. Şimdi arkadaşlar bazen bir bölü kök beş şıklarda bulamayabilirsiniz. Ne yapmanız gerekir? Bunun eşlerini ona kök beşe çarpmanız lazım ya da genişletmeniz lazım. O zaman kök beş bölü beş sorumuzun cevabı olur arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken x'in tanım aralığı, yani hangi bölgededir? Bölgeyi bulduktan sonra soru rahatlıkla çıkar diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar yine güzel bir soru karşınızda. Kosinüsün pi bölü iki artı x, sinüs artı sinüs pi bölü iki eksi x ise diyor. F pi bölü altı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Kosinüs pi bölü iki ve üç pi bölü ikide isim değiştirir arkadaşlar. Bakın fx eşittir. Kosinüs pi bölü iki ve üç pi bölü ikide şöyle pi bölü iki ile üç pi bölü ikide isim değiştirme durumu vardı. İsim değişeceği için bakın kosinüs pi bölü iki artı x, yani x bir dar açı olduğu için ikinci bölgeye gelir. İkinci bölgede kosinüs eksi olduğu için benim yazacağım eksi kosinüsün eksisidir. Kosinüs ismini değiştirecek ne olacak? Sinüs x olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Sinüs pi bölü iki eksi x. Yani doksandan bir dar açı çıkarıyorsunuz birinci bölge. E birinci bölgede sinüs ne olacak? İsim değiştirecek. Kosinüs olacak. Sinüs birinci bölgede nedir arkadaşlar? Artıdır ve cevabımız ne olacak? Kosinüs x. Şimdi benden istediği şu arkadaşlar. Kosinüs x eksi sinüs x diyor. Arkadaşlar pi bölü altı nedir? Pi bölü altı şurada size göstereyim. Pi bölü altı yani otuz derece. Bir dik üçgen çizin arkadaşlar. Bu tür özel açılarda. Burası A, burası B, burası C. altmış, otuz diyoruz. otuzun karşısında bir, doksanın karşısında iki, altmışın karşısında kök üç diyorduk.
Peki arkadaşlar kosinüs, şimdi x yerine pi bölü altı yazdığınızda burası ne olur arkadaşlar? Kosinüs pi bölü altı f pi bölü altı eşittir kosinüs otuz eksi sinüs otuz diyoruz. Arkadaşlar kosinüs otuz nedir? Komşu bölü hipotenüsten kök üç bölü iki. Eksi diyorum, sinüs otuz nedir? Karşı bölü komşu, yani bir bölü iki diyoruz arkadaşlar. Eğer bu yoksa kök üç bölü iki eksi bir bölü iki yoksa paydalar eşit olduğu için kök üç eksi bir bölü iki şıklarda vardır diyoruz arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken şudur. Pi bölü iki ile üç pi bölü ikide trigonometrik oranlar kosinüs, sinüs, tanjant ve kotanjant isim değiştirir. İsim değiştirirken şurada görmüş olduğunuz değerlerin işaretini alır. Örneğin kosinüs ikinci bölgede eksi olduğu için burası eksi sinüs x oldu. Sinüs birinci bölgede artı olduğu için burası kosinüs x oldu diyoruz arkadaşlar. Lütfen bu tür ifadelere dikkat edin diyoruz. Evet arkadaşlar, yine güzel bir soru. Sorumuz şöyle. A B C'de bir yamuktur arkadaşlar. A B C'de bir yamuktur. Bu yamuğa göre tanjant alfa kaçtır? Değerli arkadaşlar, yamuğun neydi özelliği? Şunlar paralel değil mi arkadaşlar? Şunlar paraleldi. Ya da şunlar karşılıklı birbirine paralel. Şimdi benim çizeceğim doğruya çok çok dikkat edin arkadaşlar. Eğer ben şuradan şöyle bir doğru çizersem arkadaşlar. Bak şöyle bir doğru çiziyorum. Yani şu beşe paralel çiziyorum. Burası beş ise burası da beş diyorum. Bakın şuradaki yediyi de buraya yazıyorum. Şimdi burası yedi. Tamamı yirmi olduğu için buraya ne kalır? on üç. He, o zaman şuna dikkat edeceğim değerli arkadaşlar. beş, on iki, on üç nedir? Özel üçgendir. Özel üçgen olduğu için C açısı nedir? Dik açıdır, yani doksan. Bakın beşin karesi yirmi beş, on ikinin karesi yüz kırk dört, toplasak, toplasak yüz altmış dokuz, yani on üçün karesi olur. Bakın burada çok güzel bir dik üçgen çıktı. Benden ne istiyor? Benden istediği şu arkadaşlar. Tanjant alfanın kaç olduğu. Tanjant alfa karşı bölü komşudan beş bölü on iki diyoruz değerli arkadaşlar. Bu tür ifadelerde yamuk ve paralel kenar sorduğu zaman arkadaşlar şöyle bir paralel çizin arkadaşlar. Paralel çizdiğinizde beş, beş, yedi, yedi tamamı on üç olduğu için bakın yedi giderse burası on üç olur. beş, on iki, on üç özel bir dik üçgendir. Burası o zaman dik açıdır. Burada bir açımız var. Tanjant alfa karşı bölü komşu diyoruz. Yani beş bölü on iki diyoruz değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bir yazılı çalışmamız bu şekildeydi. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmuyoruz. Hepinize başarı diliyorum arkadaşlar. Başarı daima sizinle olsun. İnşallah en yüksek notu siz alırsınız.